Avrupa'nın kalbinde gizlenmiş bir ülke var ki, burada kadınlar zekaları ve zarafetleriyle yüceltilir. Binin üzerinde doğal kaplıcaya ve masaldan fırlamış gibi görünen büyüleyici hamamlara ev sahipliği yapan bir diyar burası. Başkenti ise sıkça Doğu Avrupa'nın Paris'i olarak anılır ve tüm kıtada hayranlıkla izlenen bir yaşam tarzı sunar. Üstelik New York'ta harcayacağınızın sadece %35'i kadar bir maliyetle. Ve bu sadece başlangıç. Macaristan, insanı hayrete düşüren gerçeklerle ve keşfedilmeyi bekleyen gizli hazinelerle dolu. Tüm bunlar ve çok daha fazlası Macaristan hakkında gözlerinizi açacak seyahat belgeselimizde sizi bekliyor. Haydi başlayalım ve Macaristan'ın büyüsünü birlikte keşfedelim. Tam da şimdi. Numara 15. Macaristan, Orta Avrupa'nın kalbi. Denize kıyısı olmamasına rağmen Macaristan doğal bir mücevheri saklıyor. Avrupa'nın en büyük tatlı su göllerinden biri olan Balaton Gölü. Yerel halk buraya sevgiyle Macar Denizi der ve Akdeniz'e gidermişçesine akın eder. Yaklaşık 93 bin kilometre karelik bir yüzölçümüne sahip olan Macaristan, Indiana eyaleti büyüklüğünde, küçük bir ülke gibi görünse de dünyaya tükenmez kalem, gazlı su ve efsanevi Rubik küpü gibi icatları kazandıran parlak beyinlerin ana vatanıdır. İklimi tipik olarak karasaldır. Yazlar kavurucu sıcak, kışlar ise oldukça soğuktur. Ancak ziyaretçileri asıl şaşırtan şey hava değişimlerinin aşırılığıdır. Sıcaklıklar birkaç saat içinde 95 Fahrenheit dereceden 41 Fahrenheit dereceye kadar düşebilir. Aralık 2024 itibarıyla Macaristan'ın nüfusu yaklaşık 10 milyondur. İlginçtir ki 2 milyondan fazla Macar kökenli insan yurt dışında yaşamaktadır. Bu durum, Dünya Savaşları sonrası sınır değişikliklerinin bir sonucudur. Ülkenin baskın etnik grubu 9. yüzyıldan bu yana bu topraklarda yaşayan Macarlardır. Konuştukları Macarca ise Avrupa'daki hiçbir dile benzemeyen dünyanın en zor ve eşsiz dillerinden biridir. Eğer güzel doğa, zengin kültür ve yüksek yaşam kalitesinden ödün vermeden düşük maliyetli bir yaşam arıyorsanız, Macaristan size göz kırpıyor. Nedenini merak mı ettiniz? Yorumlara 2 yazın. Numara 14. Macaristan'ın başaşağı evleri, Macaristan'ın en sıra dışı mimari harikalarından biri. Ters evler. Bu ilginç yapılar gerçekten de ters inşa edilmiş. Çatılar yere basıyor, bodrum katları ise yukarıda. Kulağa gerçek dışı gelse de Macaristan'ın cesur mimari hayal gücünü tüm ihtişamıyla ortaya koyuyor. Bu garip tasarımlar sadece gösteriş için yapılmamış. Aynı zamanda Macar yaratıcıların eğlenceli ve alışılagelmişin dışındaki ruhunu da yansıtıyor. Bu evler Macaristan'ın tasarıma yaklaşımındaki oyunbazlık ve özgünlüğün birer simgesi. Ünlü örneklerden biri, içindeki tüm eşyalarla, mobilyalar, dekorasyon, her şey tam anlamıyla baş aşağı duruyor. Ziyaretçilere unutulmaz, kafaları karıştıran ve bir o kadar da keyifli bir deneyim sunuyor. Numara 13.
Avrupa'nın en çekici kadınları. Budapeşte'ye adım attığınız anda neden birçok kişinin burayı film yıldızları şehri olarak gördüğünü hemen anlarsınız. Zarif yüz hatları, belirgin burun kemerleri, etkileyici gözler, açık sarıdan kahverengiye uzanan yumuşak saç tonları ve uzun zarif yapılarıyla Macar kadınları Avrupa'nın en güzel kadınları arasında kabul edilir. Ortalama boyları 1,70 metre olan Macar kadınları dünyanın en uzun kadınları arasındadır. Hayal edin, ince bir trench coat giymiş bir Macar kadını, elinde kahvesiyle taş döşeli sokaklarda yürürken sanki eski bir Avrupa filminden fırlamış gibi görünür. Ama bu kadınlarda sadece güzellik yok, aynı zamanda zekiler, özgüvenliler ve oldukça eğitimliler. Macar kadınlarının %65'ten fazlası üniversite mezunudur ve bilim, sağlık, teknoloji, eğitim ve sanat gibi alanlarda başarılı bir şekilde çalışmaktadır. UNESCO'ya göre Macaristan, Doğu Avrupa'da bilim alanında çalışan kadın oranında lider konumdadır. Kuzey Avrupa kadınlarının zaman zaman mesafeli duruşunun aksine, Macar kadınları sıcakkanlı ve sohbet etmeye açıktır. Naziktirler, meraklıdırlar ve derin, anlamlı konuşmaları severler. Bir Amerikalı gezginin dediği gibi, eskiden güzel kadınların mesafeli olduğunu düşünürdüm. Budapeşte'de ise doğal güzeller ve sizi eski bir dost gibi karşılıyorlar. İlişkilerde ise zeka ve içtenlik her şeyden önemlidir. Macar kadınları paraya değil, nazikliğe, mizaha ve dikkatli bir dinleyiciye değer verir ve günümüzde uluslararası aşka daha da açıktırlar. 2023 yılı itibarıyla 12 binden fazla Macar kadını yabancılarla, çoğunlukla Amerikalı ve Almanlarla evlenmiştir. Kültürel çeşitliliği bir zorluk olarak değil, küresel anlayışa açılan bir kapı olarak görüyorlar. Peki bu etkileyici, zeki ve güzel kadınlarla nasıl tanışılır, nasıl iletişim kurulur, hatta nasıl bir ilişkiye başlanır? En iyi ve en şaşırtıcı ipuçlarını öğrenmek istiyorsanız yorumlara 8 yazın. Numara 12. Dünyanın en güzel tarihi kafeleri. Macaristan'a gelen birçok ziyaretçi şaşırtan şey sadece ihtişamlı Tuna Nehri ya da kartpostallık köprüleri değildir. Ülkenin zengin ve zarif kahve kültürüdür. 2022 yılında Budapeşte, dünyanın en özgün kafe geleneklerine sahip ilk 10 şehir arasında yer aldı. Burada kafeler yalnızca bir içecek almak için değil, yüzyıllardır sanatın, siyasetin ve derin sohbetlerin mekanı olarak hizmet veriyor. Ve işin ilginç yanı, kahveyi dünyada en yavaş içen milletlerden biri Macarlardır. Macaristan'da bir kafeye gitmek hızlı bir uğrak değil, adeta bir ritüeldir. Her kafenin bir hikayesi vardır. Bazı masalar roman yazan yazarlara ayrılmıştır. Bazıları ise dünyayı izleyen yaşlı sanatçılara. Sadece Budapeşte şehir merkezinde 500'den fazla kafe bulunur.
Birçoğu 19. yüzyıla uzanır. Altın tavanlar, kristal avizeler ve canlı klasik müzikle süslenmiştir. New York Cafe ve Cafe Gerbeaud genellikle dünyanın en güzel kafeleri arasında gösterilir. Bu kafeler, durmak, düşünmek ve neredeyse kutsal bir atmosferi hissetmek için mükemmel yerlerdir. Amerikalı ziyaretçiler sıkça şaşırır. Bir kişi sadece bir fincan kahveyle nasıl saatlerce oturabilir? Ama Macaristan'da mesele kahve değil, andır. İnsanların aşkı, siyaseti, felsefeyi konuştuğu ya da sadece tek başına oturup zamanın akışını hissettiği yerlerdir burası. Bu yüzden Macaristan'a gelen pek çok kişi sadece manzaralara ya da termal banyolara değil, bir fincan kahve eşliğinde zamanın durduğu o eşsiz atmosfere aşık olur. Numara 15. Macaristan'da 1500'den fazla kale var. Birçoğu terk edilmiş durumda. Macaristan, 1500'den fazla kaleye ev sahipliği yapar ve bu yönüyle Avrupa'nın kraliyet geçmişine dair yaşayan bir müze gibidir. Ama işte beklenmedik gerçek. Buda Kalesi gibi ünlü yapılar her yıl turist akınına uğrarken, ülkenin büyük çoğunluğundaki kaleler sessizce unutulmaktadır. Birçoğu harabe halinde ve tamamen terk edilmiş durumdadır. Bir zamanlar soyluların ve gücün simgesi olan bu yapılar artık şiirsel ve dokunaklı bir güzellikle sessizce yankılanır. İçlerine adım atmak eski bir filme girmişsiniz gibi hissettirir. Gizemli, nostaljik ve tuhaf şekilde etkileyici. Karşınızda çarpıcı bir tezat durur. Bir yanda özenle korunmuş ihtişamlı kaleler, diğer yanda ise zamanla yıpranmış, çökmekte olan anıtlar. Hepsi birlikte yürüyerek keşfedilecek açık hava tarih kitapları gibidir. Ülkenin dört bir yanına dağılmış bu kaleler, geçmişe yapılan benzersiz bir yolculuk sunar. Tarih meraklıları, maceraperestler ve sıra dışı deneyimlerin peşindekiler için Macaristan'ın unutulmuş kaleleri yalnızca görülmeye değer değil, aynı zamanda taşlara kazınmış gerçek hikayelerdir. Numara 10. Termal banyolara girmek bir yaşam biçimi. Macaristan'ın köklü gelenekleri arasında hem kadim hem de huzur verici bir alışkanlık bulunur. Termal banyolar. Budapeşte'deki tarihi hamamlardan biri 500 yıldan daha eski, bir kale olarak değil, kuşatma altındaki şehirde Osmanlı generalleri için savaş sırasında inşa edilmiş bir spa olarak yapılmış. Ve inanılmaz ama gerçek, bu hamam bugün hala kullanılıyor. Macaristan'da mineralli sıcak sularda dinlenmek bir lüks değil, bir yaşam biçimi. Gençlerden emeklilere kadar hem yerel halk hem de turistler bu sıcak havuzlarda şifa, huzur ve topluluk duygusu bulur. Macaristan, Avrupa'daki en yüksek yoğunlukta olmak üzere 1000'in üzerinde doğal termal kaynağa sahiptir.
Antik yeraltı su sistemleri sayesinde yalnızca Budapeşte'de 100'ün üzerinde halka açık hamam vardır. Bunların birçoğu 16. yüzyıldaki Osmanlı dönemine kadar uzanır. Bunlar arasında Széchenyi Hamamı özellikle öne çıkar. Kışın bile buharlar yükselirken ve kar taneleri düşerken yaz tatilini andıran büyük açık havuzları ile ünlüdür. Şehrin en simgesel manzaralarından biri nedir biliyor musunuz? Yün şapkalarıyla yaşlı adamlar, etrafı karla çevrili ve suyun sıcaklığı 37 santigrat derece olan havuzda satranç oynuyor. Daha da güzeli, bu krallara layık deneyim yalnızca 10 ila 15 Amerikan doları tutuyor. Yani bir fast food menüsü fiyatına denk. Birçok yerde spa keyfi olarak görülürken, Macaristan'da termal sulara girmek gündelik hayatın sıradan bir parçasıdır. Numara 9. Doğu Avrupa'nın Yahudileri. İlk bakışta Macarlar mesafeli görünebilir. Ancak bir sohbete başladığınızda, özellikle de Avrupa'nın en zor dillerinden biri olan Macarcadan birkaç kelime denerseniz, sıcaklıkları ve içtenlikleri sizi şaşırtacaktır. Macaristan'da bilgiye ve sanata büyük değer verilir. Gündüzleri yazılım kodlayan, akşamları yerel orkestrada keman çalan biriyle tanışmanız hiç de nadir değildir. Orta Avrupa'da kişi başına düşen üniversite profesörü ve mühendis sayısının en yüksek olduğu ülkelerden biridir. Taksi şoförünüzün antik Roma uygarlığı hakkında derin bilgiler paylaşmasına şaşırmayın. Macaristan aynı zamanda dünyaya en parlak zekalarından bazılarını kazandırmıştır. Edward Teller ve John von Neumann gibi bilim insanları küresel keşiflerde rol almış ve NASA ile çalışmışlardır. Macarlar sıklıkla Doğu Avrupa'nın Yahudileri olarak anılır. Dini sebeplerle değil, olağanüstü zekaları ve yaratıcılıkları nedeniyle. Ancak tüm bu başarıların ötesinde aile hala her şeyin merkezindedir. Çoğu insan anne babasına ya da büyük anne büyük babasına yakın yaşar. Onları sık sık ziyaret eder ve her gün mutlaka arar. Yaşlılara derin bir saygı Macar kültürünün temel taşlarındandır. Onların bir sözü vardır: düşünmek için doğduk, acele etmek için değil. Bu da sakin, düşünceli yaşam tarzlarını özetler. Yoğun şehirlerde bile telaş hissi pek yoktur. Macarlar gösterişli olmayabilir ama sessizce naziktirler ve her zaman yardıma hazırdırlar. Zeka, sanatkarlık ve sıkı aile bağlarının birleşimiyle Macarlar hem entelektüel açıdan zengin hem de derinlemesine insani bir yaşam tarzı sunar. Numara 8. Budapeşte'de yaşam. Avrupa'da hem Ortaçağ kralı gibi hissedip hem de modern bir kaplıca keyfi yaşamak istiyorsanız gideceğiniz tek yer Budapeşte'dir. Macaristan'ın kalbi. Dünyada başka hiçbir şehir yok ki 1000 yılı aşkın kraliyet geçmişini yer altındaki 1000'in üzerinde doğal termal kaynakla birleştirsin.
Burada 1896 yılından bu yana çalışan Avrupa'nın en eski ikinci metro hattını bulacaksınız. Ahşap koltukları, nostaljik lambaları ve geçmişe ait ritmiyle adeta zamanda yolculuk gibi. Gerçekten benzersiz bir deneyim için River Ride'ı deneyin. Hem karada ilerleyen hem de Tuna Nehri üzerinde süzülen amfibi bir otobüs. Aynı turda Budapeşte'nin hem kara hem su manzarasını izleyebilirsiniz. Gündüzleri yerel halk parklarda oturur, ekranlara değil, kitaplara gömülür. Nehir kıyısında yaşlı adamlar ağaçların altında klasik romanlar okurken çocuklar renkli çizgi romanlara kahkahalarla dalar. Ancak güneş batınca Budapeşte bambaşka bir hale bürünür. Yahudi mahallesi sıradışı gece hayatıyla canlanır. Çökmekte olan eski binaların içinde kurulan barlar, örneğin ikonik Simple Court, harabeyi sanata dönüştürür. Bu yıkık barların ötesinde Budapeşte'nin gelişen elektronik müzik sahnesi gece kuşlarını sabaha kadar dans ettirir. Dünya çapında DJ'ler ve durmaksızın atan ritimler eşliğinde. Eğer sanata ilgi duyuyorsanız, Budapeşte Opera Binası gibi görkemli mekanlarda konserler, bale ve performanslar sizi bekliyor. Tüm bunlardan sonra acıktıysanız, pahalı Paris ya da Zürih'i unutun. Burada çoklu tabaklı lüks bir akşam yemeği ve bir kadeh altın renkli Tokaji şarabı, 30 Amerikan dolarının altında. Karşılığında hem doyacak, hem mutlu olacak, hem de hayran kalacaksınız. Numara 7. Macaristan'ın en ünlü turistik yerleri. Eski dünya kasabalarını seviyorsanız, Hollókő mutlaka görülmeli. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu 17. yüzyıldan kalma köy, adeta zamanda donmuş gibi. Ahşap evleri, kırmızı kiremitli çatıları ve araçsız Arnavut kaldırımlı sokaklarıyla Hollókő, yıl boyunca halk kostümleri, yerel gelenekler ve kültürel festivallerle hayat bulur. Kuzeyde Osmanlı istilaları sırasında direnişin ve gücün sembolü olan Eger Kalesi yer alır. Stratejik tasarımıyla tanınan kale, eski taş duvarlara, gizli tünellere, gözetleme kulelerine ve etkileşimli sergilere sahiptir. Kalenin altında ise Eger Şarap Vadisi uzanır. Macaristan'ın en seçkin şaraplarına ev sahipliği yapan mahzenlerle dolu bir bölge. Eger özellikle güçlü kırmızı şarabı Egri Bikaver, yani boğa kanı ile ünlüdür. Eger Şarap Festivali sırasında kalabalıklar 160'tan fazla çeşit şarabı tatmak için akın eder. Derin kırmızılardan serin beyazlara ve kralların şarabı olarak bilinen meşhur Tokaji'ye kadar. Hayal edin, Orta Çağ'dan kalma bir meydanda oturmuş, canlı halk müzikleri ve geleneksel danslar eşliğinde şarabınızı yudumluyorsunuz. Bu, nostaljinin, neşenin ve güzelliğin iç içe geçtiği, son damladan sonra bile hafızanızda kalan bir deneyimdir. Numara 6.
3 gün süren eşsiz bir düğün geleneği. Avrupa düğünlerinin hep ciddi ve kurallı olduğunu mu sanıyorsunuz? Macar düğünleri sizi şaşırtabilir. Özellikle de gelinin bir anda partiden kaybolmasıyla. Bu damadın eğlenceli görevlerle gelini geri kazanmak zorunda kaldığı şakacı bir halk geleneğidir. Şarkı söylemek, dans etmek veya kadeh kaldırmak gibi görevler. Ama bu sadece başlangıç. Macar düğünleri tek günlük değil, 3 güne kadar sürebilen, neşeyle dolu renkli kutlamalardır. Gelin, el yapımı nakışlarla süslenmiş ve ağırlığı 15 ila 20 pound, yani yaklaşık 7 ila 9 kilogram olan görkemli bir elbise giyer. Başında ise evliliğini simgeleyen özel bir başörtüsü bulunur. Bu sırada damat birkaç sert palinka şotundan sonra dengesini korumaya çalışır. Palinka, Macaristan'ın güçlü meyve brandisidir. Kat kat düğün pastalarını unutun. Macar düğünlerinde anneler ve büyükanneler tarafından günler önceden özenle hazırlanmış ev yapımı kurabiyeler ve tatlılar sunulur. Canlı halk müziği, bolca şarap ve sabaha kadar süren danslar eşliğinde dünyanın en coşkulu ve unutulmaz düğünlerinden birine tanıklık edersiniz. Numara 5. Macaristan'ın hayal gibi yüzen köyleri. Macaristan'ın en büyüleyici ve pek bilinmeyen hazinelerinden biri de sakin göllerin ve termal kaynakların üzerine kurulmuş yüzen köyleridir. Bunlar arasında öne çıkan Szigetköz, Macaristan'ın Venedik'i olarak anılır. Ahşap kulübeler ve su üstündeki kazıklı evler masalsı bir manzara sunar. Burada insanlar ulaşım için tekne veya sal kullanır. Güneşli günlerde evlerinin önündeki kanallarda kayak yaparlar, balık tutarlar ya da yüzerler. Yaz aylarında sular kristal berraklığına ulaşır. Evlerin yansıması suda tablo gibi hareket eder. Adeta yaşayan bir sanat eseri gibi. Hayat burada doğayla uyum içinde akar. Şehir gürültüsü yoktur, acele yoktur. Sadece sessizlik, sadelik ve zamanı yavaşlatan huzurlu bir ritim vardır. Her anın değer kazandığı, her detayın öne çıktığı bir film sahnesi gibi. Numara 4. Dünyayı kasıp kavuran bir efsanenin doğduğu yer, Rubik Küpü. Rubik Küpü, dünyanın en ikonik icatlarından biri, sadece bir bulmaca değil. Aynı zamanda zekanın, yaratıcılığın ve hassasiyetin sembolü. Macar Profesör Ernő Rubik tarafından 1974 yılında üç boyutlu geometriyi öğretmek amacıyla geliştirilen bu araç, kısa sürede küresel bir fenomene dönüştü ve milyonlarca insanı, özellikle Amerikalıları büyüledi. O günden bu yana dünya çapında 350 milyondan fazla Rubik küpü satıldı. Budapeşte'deki bir sınıfta başlayan bu yolculuk, bugün kuşaklar arası bir zeka göstergesi haline geldi.
Günümüzde ise uluslararası yarışmalarda elit hız çözücüler Rubik küpü 5 saniyenin altında çözüyor ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki izleyiciler hayranlıkla izliyor. Artık sadece bir oyuncak değil, bu küp bir dahilik simgesi ve tüm dünyada tutkuya dönüşmüş bir efsane. Rekorları, mirası ve zihinsel meydan okuma hissiyle Rubik küpü, düşünmeyi, çözmeyi ve şaşırmayı seven herkes için vazgeçilmez bir hediye olmaya devam ediyor. Numara 3. Canlı ve benzersiz geleneksel festivaller. Macaristan küçük bir ülke olabilir ama Avrupa'nın en renkli ve sıra dışı geleneksel festivallerinden bazılarına ev sahipliği yapar. En ikonik olanlardan biri Şubat ayında Mohaç kasabasında düzenlenen Busójárás, yani Canavar Adamlar Festivali. 6 gün boyunca sadece 20 bin kişinin yaşadığı bu kasabaya 100 binden fazla ziyaretçi akın eder. Yerel halk, korkutucu tahta maskeler, post paltolar giyer, ellerinde çanlar, tencereler ve tavalarla sokaklarda yürüyerek kışı kovar, baharı karşılar. Doğu Avrupa usulü bir Cadılar Bayramı düşünün ama daha gürültülü, daha çılgın ve köklü halk geleneklerine dayanıyor. Tatlılara meraklıysanız, 20 Ağustos'ta Macaristan'ın ulusal bayramında düzenlenen Budapeşte Geleneksel Pasta Festivali tam size göre. Gözlere ve damaklara hitap eden bu etkinlikte yılın en iyi pastası seçilir. Yüzlerce şef hem enfes tatlar hem de Macar kimliğini yansıtan sanatsal pastalarla yarışır. Canlı müzik mi tercih edersiniz? Macaristan, dünyanın en büyük müzik festivallerinden biri olan ünlü Sziget Festivali'ne de ev sahipliği yapar. Her yıl neredeyse 500 bin kişi çeker ve sıklıkla Orta Avrupa'nın Coachella'sı olarak anılır. Daha önce Avrupa'da bir festivalde dans ettiniz mi? Eğer bu gizemli ve unutulmaz kutlamalara dalmaya hazırsanız yorumlara 9 yazın. Numara 2. Cesur ve lezzet dolu bir mutfak. Yoğun tatlar, zengin dokular ve hafif acılı sıcaklıklar ilginizi çekiyorsa, Macar mutfağı sizi fazlasıyla etkileyecek. Tüm bunların merkezinde dünya çapında sevilen ve ulusal bir gurur kaynağı olan gulaş var. Yumuşacık dana eti, soğan, havuç, patates ve tabii ki Macar mutfağının vazgeçilmezi kırmızı toz biber ile yapılan bu güveç sadece bir yemek değil, kültürel bir simgedir. Denemeniz gereken bir başka lezzet ise langos. Altın rengi kızarmış yassı ekmek, üzerine ekşi krema, sarımsak ve peynir sürülerek servis edilir. Macaristan'ın dört bir yanındaki sokak köşelerinde bulabilirsiniz, tıpkı New York'taki sosisliler gibi. Halászlé adlı kırmızı balık çorbası ise öyle baharatlıdır ki her kaşıkta ter dökersiniz ama yine de vazgeçemezsiniz. Macar mutfağında lezzetin ötesinde bir şey vardır: ruh. Her tarif, mirasın, mücadelenin ve ulusal kimliğin hikayesini anlatır. İlginç bir bilgi, 150 yılı aşkın bir süre boyunca birçok Macar bir damla bile bira içmeyi reddetmiştir. Neden mi? Bu derin bir vatanseverlik ve tarihi gurur öyküsüdür. Merak ettiniz mi? Yorumlara 5 yazın, bu cesur yeminin ardındaki hikayeyi sizinle paylaşalım.
Numara 1. Avrupa'nın en uygun fiyatlı ülkesi Macaristan, Avrupa'daki en düşük gelir vergisi oranlarından birine sahiptir. Sadece %15. Bu da Avrupa Birliği içinde rahat ve bütçeye uygun bir yaşam arayanlar için ülkeyi cazip kılar. İnanması zor ama sadece 1000 Amerikan doları ile Macaristan'da adeta bir Avrupa centilmeni gibi yaşayabilirsiniz. Aynı meblağ, Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece elektrik ve internet faturanızı bile zor karşılar. Budapeşte şehir merkezinde daire kiraları 500 ila 700 Amerikan doları arasında değişirken, kırsal bölgelerde bu rakam 300 ile 500 Amerikan doları arasında kalır. Günlük yaşam giderleri mi? Beklediğinizden çok daha düşük. Elektrik, ısıtma, su, çöp gibi temel giderler genellikle aylık 100 ila 150 Amerikan doları tutar. Süper hızlı internet yalnızca 15 ila 25 Amerikan dolarıdır ve Florida'daki arkadaşlarınızla HD video görüşmeleri yapacak kadar güçlüdür. Toplu taşıma da oldukça ekonomiktir. Otobüs, metro ve tramvayları kapsayan sınırsız aylık ulaşım kartı 20 ila 30 Amerikan doları arasında değişir. Öğrenci ya da emekliyseniz bu fiyat 13 ila 15 Amerikan doları arasında olur. Evde yemek yapmak için gereken market alışverişi genellikle aylık 100 ila 200 Amerikan doları civarındadır. Tüm bu kalemlerle Macaristan'da 600 ila 800 Amerikan doları arasında bir bütçeyle rahatlıkla yaşamak mümkündür. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre %60 ila 70 daha ucuz ve yaşam kalitesi en az iki kat yüksek. Kültürle dolu bir hayat, muhteşem yemekler, düşük stres ve Avrupa zarafeti dolu bir yaşam hayaliniz varsa, Macaristan belki de şimdiye kadar gözden kaçırdığınız en değerli fırsat olabilir. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.